Geçiyorum şu anda uygunsanız.
Başlıyorum demedin.
Kaç yaşındasın ve nerelisin? Seni çok severek takip ediyorum.
Herkese merhaba, ben Sevgi Altun. Bir diğer ismimle, tanınan ismimle Diyetisyen Sevgi Altun. Uzun zamandır bana bir YouTube kanalı açmam konusunda ısrarlarınız olmuştu. Ben de ısrarlarınızı dinledim. Artık YouTube kanalındayım. Şimdi Instagram'dan bana en çok sorulan birkaç soruyu değerlendirdim. Asistanım bana bu konuda yardımcı olacak.
Kaç yaşındasın ve nerelisin?
17 Ocak 1993 doğumluyum. Aslen Artvinliyim ama uzun yıllardır İstanbul'da yaşıyorum. Bir İngiltere, bir İstanbul arası gidiyor geliyorum diyebilirim.
Herhangi bir sorum yok. Seni çok severek takip ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Bu konuda da çok fazla yorum ve geri bildirim alıyorum. Ben de sizleri seviyorum. Çok teşekkür ederim.
Üniversiteyi nerede okudunuz?
Aslında iki tane üniversite okudum. Biri Süleyman Demirel Üniversitesi, biri de Kırklareli Üniversitesi. Beni oradan takip eden arkadaşlarımız, takipçilerimiz varsa hepsine kocaman selam olsun.
İngiltere'ye ne zaman döneceksin? İngiltere anılarını çok özledik.
Bu da aldığım en çok sorulardan bir tanesi aslında. Çünkü çok yakın zamanda tekrardan bir geri dönüş planlıyorum. Bununla ilgili bir video çekeceğim. Mutlaka paylaşım yapacağım. Çünkü çok fazla soru alıyorum bununla alakalı. En yakın zamanda diyebilirim ama.
Peki İngiltere'ye nasıl gittiniz? Gitmek isteyenlere yol gösterir misiniz?
Bununla ilgili daha net bir video çekeceğim ama öncesinde dil geliştirmek için dil okuluna gittim. Ardından İngiltere'yi gerçekten yaşam şartları olarak da çok beğendim. Ardından orada bir şirket kurdum. Bu şirketimle de alakalı genel bir bilgi vereceğim. Avukatlarımla zaten sorularınız mutlaka olacaktır bunlarla alakalı. Genel bir bilgilendirme mutlaka geçeceğim.
Evlenmeyi düşünüyor musunuz? Çok tatlısınız.
Öncelikle çok teşekkür ederim. Şu an için evlenmeyi düşünmüyorum ama tabii ki büyük konuşmak da istemem. İlerisi için bakalım, nasip kısmet yine de. Çok teşekkür ederim. Ben de sizleri çok seviyorum.
Aylık ne kadar kazanıyorsunuz?
<laughs> Çok tatlısınız. Bu da aldığım en fazla sorulardan bir tanesi aslında. Şöyle söyleyeyim, çok uzun zamandır bu sosyal medyayı kullanıyorum. 2017'den beri Instagram'da bir fiil aktifim. Şimdi yeni yeni YouTube'a giriş yaptım. Yani bu tarz soruları çok fazla yanıtlandırmıyorum. Öyle söyleyebilirim.
Herhangi bir sorum yok. Sizi çok severek takip ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de sizleri çok seviyorum.
En büyük hayaliniz nedir?
En büyük hayalim aslında tüm dünyayı gezmek diyebilirim. Şimdiye kadar 11 tane ülke gördüm, gezdim. Tabii bunu arttırmak istiyorum, sayısını arttırmak istiyorum. Hatta dünyadaki bütün ülkeleri neredeyse görmek istiyorum. Sadece birkaç tane görmek istemediğim ülke var <laughs> diyebilirim. Ama onun dışında İtalya, İspanya, Yunanistan, buraları görmeyi çok istiyorum. En büyük hayalim kesinlikle tüm dünya ülkelerini görmek, gezmek, orada güzel vakitler geçirmek.
İngiltere'de ne iş yapıyorsunuz?
İngiltere'de şöyle, ben zaten mesleğimi uzaktan online olarak sürdürebiliyorum. İngiltere'de de bir şirketim var. İstanbul, Bahçeşehir, bilenler bilir bu bölgeyi. Burada da bir şirketim var. Yani hem diyetisyenim hem sosyal medya işiyle uğraşıyorum. Çift yönlü çalışıyorum. Birkaç proje takip ediyorum. Özel işlerim var diyebilirim.
Dil bilmeden gitmek mümkün müdür?
Tabii ki mümkün. Aslında ben de birazcık ona benzer bir şekilde gittim diyebilirim. Bizim Türkiye'de gördüğümüz sistem mi diyeyim ya da farklı bir sistemle mi çok fazla dil öğrenemiyoruz aslında. Bu belki de bizim eğitim sistemimizle, belki öğrencilerimizle, belki bizlerle de alakalı olabilir. O yüzden aslında İngiltere'ye gittiğimizde ilk gidişimizde özellikle çok böyle bir bocalama evresi oluyor. Çünkü biliyorsunuz ki bir aksan durumu söz konusu. Hem onun aksanını bilmek gerekiyor. Hem çok fazla dizi, film izlemek gerekiyor. Yani sosyal hayatla öğrendiklerimizi çok fazla kıyaslayamayız. Neydi bu arada soru?
Dil bilmeden gitmek mümkün müdür?
Evet, mümkün bu arada, onu da cevaplandırayım. Tabii ki mümkün. Zaten bir eğitim için gidiyorsanız, benim daha önce gitmiş olduğum gibi bir dil okulu olabilir, eğitim olabilir. Onunla birlikte giderseniz zaten çok rahatlıkla dilinizi orada geliştirebiliyorsunuz. Bir de şöyle bir artıları var ki onu da söylemek istiyorum. Oraya gittiğinizde, yani İngiltere olabilir, bu farklı bir ülke olabilir, Almanya olabilir, Amerika olabilir. Orada zaten sosyal hayata karıştığınızda, dışarıya çıktığınızda, alışveriş yaptığınızda, herhangi bir insanla tanıştığınızda o kadar faydalı ve o kadar iyi bir süreç oluyor ki sizin için. Yani Türkiye gibi düşünün. Sokağa çıktığınızda, markete gittiğinizde insanlarla tanışıyorsunuz. Bir sosyal etkileşiminiz oluyor ve bu etkileşimle birlikte daha çok insanı görmüş, tanımış oluyorsunuz. Yani dilinizi bu anlamda çok rahatlıkla geliştirebilirsiniz. Ben öyle yaptım.
Diyetisyen olmak size neler kazandırdı? Neden bu mesleği tercih ettiniz?
Şöyle söyleyeyim, aslında benim çocukluktan beri farklı hayallerim vardı. Ben sanatçı olmayı, şarkıcı olmayı çok istemiştim. Fakat hayat şartları, koşulları bizi birazcık daha farklı bir hayat sistemine yönlendirdi. İyi ki diyetisyenim diyebiliyorum şu anda. Çünkü yeni insanlarla tanışabiliyorum, insanların hayatlarına dokunabiliyorum, insanlara yardımcı, faydalı olabiliyorum. O kadar güzel övgüler ve o kadar güzel teşekkür geri bildirimleri alıyorum ki bu sanırım her şeyden çok daha kıymetli benim için. Bir insanın hayatını değiştiriyor olabilmek, bir insana yardımcı oluyor olabilmek, Nasıl ki bir ufacık çocuğa bir dil eğitimi vermek gibi, ufacık minicik bir çocuğa okuma eğitimi verebilmek gibi kadar gerçekten çok kıymetli bizim mesleğimiz. Bu aşamada iyi ki diyetisyenim diyebiliyorum tabii ki. Bundan sonra da farklı hayallerim var. Yani yapmayı düşündüğüm farklı hedeflerim, planlarım var. Ama iyi ki diyetisyenim. Sanırım sorularımız bitti. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Çok çok fazla soru sormuşsunuz. Ama ben bu videoda birazcık daha net sorulara geri dönüş yapmak istedim. İkinci, üçüncü videolarımız olacak tabii ki. Yani bu aşamadan sonra eğer imkan olursa tabii ki her hafta video yüklemeyi düşünüyorum. Bu aşamada da sizden desteklerinizi bekliyorum. Kanalımda ne görmek istersiniz, ne paylaşmamı istersiniz? Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Bir de tabii ki YouTube'un <laughs> şanından galiba kanalıma abone olursanız, takip ederseniz, beğenirseniz ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.